Hatay'ın Samandağ ilçesinde denize açılan tur teknesiyle yarışan bir grup yunus görsel şölen oluşturdu. Hatay Doğa Severler grubunun gittiği tekne turu teknesine yunuslar eşlik etti. Bir süre tekneyle yarışarak adeta görsel şölen oluşturan yunusların şovunu teknede bulunan grup cep telefonlarıyla kaydetti. Görüntülerde denize girip çıkan yunusların gösterisini grup heyecanla izledi.
Helal.